Herkese merhaba. Sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatıyorum. YouTube kanalımız aracılığıyla sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik, işçi, işveren, esnaf, çiftçi, kim, nasıl, nereden, ne zaman emekli olacak, hangi yasal haklarınız var, hepsini size anlatmaya çalışıyorum. Çalışma Bakanı Sayın Vedat Bilgin son açıklamasında, sık sık açıklama yapmaya başladı bu aralar. Son açıklamasında Temmuz ayında en düşük emekli aylığına iyi oranda bir artış olacağını söyledi. Peki en düşük emekli aylığı kaç lira bugün ülkemizde? En düşük emekli aylığı 2500 liranın altında. En düşük emekli aylığı 2500 liraya tamamlanıyor. İşte bu 2500 liraya tamamlanacak olan aylıkta bir artış olacak. Benim tahminim muhtemelen en düşük emekli aylığı 3000 liraya çıkartılacaktır diye düşünüyorum. Peki en düşük emekli aylığının 3000 liraya çıkartılması neyi ifade edecek? Hangi haksızlıklar ya da daha mı yüksek olması gerekiyor? Nasıl bir yöntem izlemeleri gerekiyor ki çalışma hayatındaki düzen devam edebilsin, kayıt dışı sistem devam edebilsin? Şimdi ülkemizde iki türlü kayıt dışı var. Birincisi sigortalı çalışmıyor, aslında çalışıyor. Sigortalı olmadığı için Sosyal Güvenlik Kurumu'na, vergi dairesine para gitmiyor. O kişi sadece aylık alıyor. Kıdem tazminatı haklarını da alamıyor, sosyal haklarını alamıyor, sigortası yok, sağlık güvencesi yok. Bu şekilde çalışanlar var. Yarın öbürsü gün iş kazası geçirse, meslek hastalığına yakalansa ya da hayatını kaybetse hak sahiplerine aylıkta bağlanamayabilir. Bu kayıt dışı çalışmadır. İkinci bir kayıt dışı çalışma, gerçek ücretlerden, almış olduğu ücretten değil de daha düşük bir ücretten işvereni tarafından Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilmesi. Yani bir kişinin brüt rakamı 10.000 liraysa 10.000 lira değil de 5.004 lira asgari ücretten bildirilmesi gibi bir şey. Bu durumda çalışan kişinin tazminatı, emekli aylığı daha düşük, ileride daha düşük emekli aylığı alıyor. Şimdi kayıt dışı sistem devam ederken Türkiye'nin en büyük problemlerinden bir tanesi ülkemizde kayıt dışı sistemin fazla olması. En düşük emekli aylığını biz arttırıyoruz. Peki en düşük emekli aylığını arttırırken, yani asgari ücretle çalışanlar ya da asgari ücretle bildirilenlerle bunun üstünden daha fazla rakamlarla Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen kişiler, daha yüksek rakamlarla çalışanlar, işverenleri de bu kişileri daha yüksek rakamlardan bildirip daha fazla sigorta primi ve vergi ödeyen kişiler emekli olduğunda aynı emekli aylığını alıyorlar. Nasıl mı? İşte en düşük bugün ülkemizde emekli aylıkları kaç lira? 1000 lira, 1300 lira, 1500 lira civarında emekli aylıkları bağlanıyor. Emekli aylıkları 2500 liraya tamamlanıyor. Asıl aylığı işte 1500 lira, 1300 lira ama 2500 lira tamamlanıyor. Çünkü asgari ücretle çalışmış. 2000 yılından sonra asgari ücretle çalışmaları var. Bir kişi asgari ücretle çalışmamış. Asgari ücretin biraz üstünde çalışmış. Asgari ücret 5000 liraysa brüt, bu kişi 7000 lirayla çalışmış. 7000 lira karşılığında bu kişiye de yine 2500 lira veriliyor. Bu kişinin aylığı 2500 lira. 1500 lira alan 2500 liraya tamamlanıyor. 2500 lira alan 2500'de kalıyor. 3000 alan 3000'de kalıyor. Şu anda emeklilik sisteminde yanlış giden bir şeyler var. Emeklilik sistemi özendiriciliğini kaybetti. Emekli aylıkları çok düşük. Asgari ücretin altında bir emekli aylığı bağlanıyor. En düşük emekli aylığın arttırılması gerekiyor mu? Arttırılması tabii ki gerekiyor. Bugün asgari ücretin altında bir emekli aylığı olmamalı. Burada hemfikiriz. En düşük emekli aylığı kaça tamamlanıyor? 2500 liraya. Dediğimiz gibi Temmuz ayında muhtemelen en düşük emekli aylığı 3000 liraya tamamlanacak. Peki en düşük emekli aylıkları 2500-3000 liraya tamamlanırken isteriz ki en düşük emekli aylığı asgari ücret seviyesinde olsun. Ama bunun üstünde primlerle çalışanlar, asgari ücret üstünde primlerle çalışan kişiler arada cezalandırılmasın. Ülkemizde herkes asgari ücrete yönlendiriliyor. Asgari ücretle çalışan kişi sayısı bir hayli fazla. Gerçekten de asgari ücretle çalışmasa bile asgari ücretle bildirilenlerin sayısı bir hayli fazla. Şu anki sistem kayıt dışılığı özendiren ve çalışanlar arasında düzeni, disiplini bozacak bir sisteme doğru gidiyor. En düşük emekli aylıkları bu şekilde arttırılmaz. Tüm emeklilere eşit ve adaletli bir şekilde bir intibak yasasının çıkması lazım. Ben asgari ücretle çalışmışım. Benim emekli aylığım 1500 lira, 2500 liraya tamamlanıyorsa bir kişi asgari ücretten daha yüksek bir rakamla çalıştıysa o kişi de 2500 lira almamalı. O kişinin de öyleyse 3500 lira olmalı. Daha fazla çalışanın 4500, 5500. Yani şöyle olması gerekiyor. Çalışma hayatında daha yüksek rakamlarla çalışan kişiler emekli olduğunda daha da fazla günü varsa daha yüksek emekli aylığı almalı. Bizim ülkemizde asgari ücret ve asgari ücrete yakın rakamlarla çalışanlar toplamda 10 milyon kişi. Asgari ücretle de asgari ücrete yakın rakamlarla çalışan hepsi şu anda 2500 lira alacak durumda. 2500 liraya emekleri, aylıkları tamamlanacak. Bu sefer de asgari ücretin üstünde çalışmanın bir anlamı olmaz. Beklenti intibak, intibak yasasının çıkması şart. Peki ne olacak dediğimiz gibi tahminim odur ki en düşük emekli aylığı Temmuz ayı itibariyle 3000 liraya tamamlanacak diye düşünüyorum. Sayın Bakan da zaten açıklamasını bu şekilde yaptı. Ülkemizde kaç kişi şu anda emekli? 9 milyon 344 bin 252 kişi emekli.
Aynı zamanda 4 milyon 318 bin 288 kişi de dul, yetim ve malul aylıkları alıyor. Bir kişinin aylığı malul aylığıysa, yetim aylığıysa, dul aylığıysa bu kişilerin aylıkları da 2500 liranın altındaysa 2500 liraya tamamlanmıyor. Yani hep şu söylenir ya, 13 milyon 662 bin 540 emekli var. İşte en düşük emekli aylığında 2500 liraya tamamlıyoruz. Hayır. 9 milyon 344 bin 252 emeklinin kendisi emekli olmuş, yaşıyor. Kendi emekli aylığını alan emekli sayısı 9 milyon 344 bin 252 kişi. Bu kişiler 2500 liranın altında emekli aylığı bağlanmışsa bu kişilerin emekli aylıklarının 2500 liraya tamamlanması söz konusudur. Bunun dışında 4 milyon 318 bin 288 dul, yetim, malul aylığı alan kişilerin emekli aylığı 2500 liranın altındaysa 2500 liraya da tamamlanmıyor. Bugün ülkemizde 2 milyonun üzerinde kişi 2500 lirayla geçimini sağlamak zorunda. Ülkemizde çalışanlar çalışırken düşük aylık alıyor. İleride emekli olacağım diye hayaller kuruyor. Emekli olduğunda da yine düşük aylıkla, bu sefer düşük emekli aylığıyla devam ediyor ve çalışma hayatından bir türlü çıkamıyor. İşsizliğin de bir nedeni emeklilerin de çalışma hayatından çıkamaması. Şu anda bir girdap, çalışma hayatı bir girdap. Tam anlamıyla çalışma hayatındaki sorunları, sıkıntıları tespit edip çözümler sunulamıyor. Küçük dokunuşlar dahi son dönemlerde çalışma hayatına maalesef yapılamıyor. Sayın Bakan açıklamasını yaptı. Biz de bunun üzerine bir değerlendirme yaptık. Temmuz ayı itibariyle en düşük emekli aylıklarının 3000 liraya tamamlanacağını düşünüyoruz. Ancak dediğimiz gibi intibakla beraber tüm emeklilere aynı şekilde bir intibak yapılmalı. Sadece en düşük emekli aylığı alan kişilerin 3000 liraya aylıkları yükseltilecekse, geçmişte yüksek primlerle çalışmış ve emekli olduğunda 3000 lira, 3500 lira alacakların aynı şekilde kalacaksa bu sistem daha fazla gidecek bir sistem maalesef olmaz. Beni izlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben sizlere çalışma hayatını anlatıyorum. Emekliliği anlatıyorum. Nasıl emekli olacaksınız? Nereden emekli olacaksınız? Hangi statüden emekli olacaksınız? SSK, Bağkur, emekli sandığı son 1261 günün önemi, engelli emeklilik, malulen emeklilik, normal emeklilik, kısmi emeklilik, 2000 öncesi, 2000, 2008, 2008 sonrası birçok konuda sizlere bilgiler aktarıyorum. İsterseniz profesyonel hizmetlerimizden de faydalanabilirsiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Türkiye'nin, Avrupa'nın, dünyanın neresinde olursanız olun bizimle isterseniz ofisimize gelerek, isterseniz online görüşerek ya da telefonla görüşerek bizler sizlere çalışma hayatıyla ilgili profesyonel destekler sunuyoruz. Hem firmalara aynı zamanda şahıslara, birebir sigortalılara, emekli olmak isteyenlere de bireysel destekler sunuyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.